Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere The Sims Mobile'e yeni başlayanlar için video çekiyorum. Oyunun küçük detaylarını anlatacağım. Hadi başlayalım. Mesela buradan bu Sims'imizi seçtik. Bu Sims'im bir kişiyle arkadaşlık, yani ilişki başlatmışım. Bu da benim diğer Sim'im. Şimdi bakın burada yazıyor uzun takılma vesaire vesaire. Hadi uzun takılma yapalım. Bakın normalde 8 saat yazıyor, görüyor musunuz? Ama ben bunu başlattığımda 4 saate indi. Neden 4 saate indi? Çünkü 4 saate inmesinin sebebi iki oynanabilir simlerimi kendi arasında ilişkiye başlattığımda yarıya iniyor bütün süresi. Yani iki kişiyi beraber oynattığımda 4 o bitirmiş, 4 o bitirmiş oluyor. Yani toplam 8 saat olmuş oluyor. Ben bunu hemen hızlıca bitireceğim. Şu an hileli, yani çok param olduğu için ben boldan boldan harcayabiliyorum. Ama eğer siz de çok para istiyorsanız yeni başlayanlar, kanalımda nasıl çok para kazanacağınızla alakalı bir video var. Oradan da bakabilirsiniz. Evet bakın şimdi bunu bitirdim. Yani kendi evinizdeki bir simle diğer simi bir arkadaşlık başlatırsanız normal saatinin yarısı kadar sürecek ilişkileriniz. Şimdi daha önemlisi şundan bahsedeyim. Şimdi biz bu ilişki karakterlerimizi nereden alıyoruz? Yani Sims karakterlerimizi nereden alıyoruz? Şimdi bakın burada Sims'imizin şurada Sims'imizin karakterleri var. Bakın cömert falan filan. Mesela değiştirmek isteyeyim. Burada hırslı, gurme, şanslı falan falan var. Bunların hepsi sadece yadigar satın alarak açılabiliyor. Peki yadigar dediğimiz şeyler neler? Hadi gelin onu da göstereyim size. Yadigar dediğimiz, bakın şuradan direkt yadigar açıldı. Şuradan sol üst köşedeki bu işte çanta gibi yere tıkladığımda büyük ihtimalle sizde şurası açılacaktır. Sonra burada para satın alacağımız yer. Burada Sims lira satın alabileceğimiz yer, kek satın alabileceğimiz yer, moda cevherleri ve hayat fişlerini, yani yadigar açabilmemizi satın alacağımız yerler burası. Mesela benim çok param olduğu için hemen tekrar buradan satın alabiliyorum. 25 tane hayat fişlerinden aldım. Bir de süper hayat fişleri var. Bundan da satın alayım. Bir de lüks hayat fişleri var. Bunlardan farklı farklı yadigarlar çıkıyor. Farklı farklı yadigar kutuları açmamızı sağlıyor. Şundan da bir tane satın alayım. Şimdi bakın yanlış yere tıkladım. Burada da tatlı atıştırmalık etkinliği arada sırada geldiğinde burada gösteriyor bize nasıl hediyeler alabileceğimizi. Burası moda atölyesi. Burası da bizim yadigar kutularını açtığımız, yeni özelliklere sahip olduğumuz, yeni ilişkilere sahip olduğumuz, yeni karakterlere ve yeni çalışma imkanlarına sahip olduğumuz yer. Mesela süper lüks yadigar sandığını açalım. Bu lüks yadigar sandığından daha çok nadir olan yadigarların çıkmasını sağlayan yadigar kasası bu. Nadir çıktı gördünüz. Bakın şurada yazıyor. Sıra dışı 30, nadir %70. Bu ise işte sıra dışıyla genel böyle şeyler. Bu en baştaki de çoğunlukla çıkan kutulardan.
Bakın seyrek geldi. Bu da sıradan ve sıra dışı olarak açılıyor bunlar. Bundan da bir kutu açalım mı? Şimdi şurada da bak mesela odaklanmış ve korkusuz hikayeyi açar diyor. Bu da bir ilişki serüven şeyi. Seyrek geldi şimdi de. Buralardan da bu yadigarları, yani bu yadigarların sahip olabiliyorsunuz. Peki yadigar nerede? Yadigar dediğimiz tam olarak ne? Tam olarak şurada gösterdiğim, bakın şunlar. Bunların her birine bir yadigar diyoruz. İşte gösterdim yadigarı da. Sonra en önemlisi de mesela bunlar. Buradan da bize mesela burada %50 falan TP alır falan diyor. Ama normalde burada hayvan da satıyorlar. Balık işte ve kirpi satıyorlar. Oyunda başka bir hayvan yok. Sadece burada şans eseri denk gelirse satın alabiliyorsunuz. Burada bazen jacuzzi de satıyorlar. Bazen ağaç satıyorlar. Bazen de ışıklı duvar satıyorlar. Hepsinden satabiliyorlar. Ama çok pahalı, ben size söyleyeyim. 2000 lira falan jacuzzi olması lazım. 150 dolar tabii. Dolar da işte kirpiydi. İşte 200 dolar mı ne balıktı. Öyle fiyatları var. Yani çok ucuz değiller. İşte böyle. Başka ne anlatacağım? Şimdi şurada da Eko geldi bir de. Bu Eko da daha yeni geldi zaten. Buradan da bunları yaparak satın alabiliyorsunuz. Ya da şunu tamamlamıştım ben. Buradan mesela girdikçe bunları satın alacağım. Mesela pazar günü girersem bunları verecek. Bunlarla da yeni nesneler açıyorum. Ya da Eko'ya gidip burada görev yaparak açabiliyorum. Eko atölyesine gidelim mi? Göstereyim ben size. Yanlış yere tıkladık. Ha. Şurada Eko atölyesi. Ortadaki yerde. Bakın burada. Burada bir simime etkinliği başlat diyerek bize hediyeler verebiliyor. Bakın bunu verdi. 94 tane iplik verdi. Tekrar yapabilmek için de 3 saat beklememiz gerekiyor. İşte böyle. Oyun güzel, sadece oynamayı bilene. Burada da tatlı atıştırmalıklarımız var. Tatlı atıştırmalığa başladığımızda da oynuyoruz işte. Yakma olasılığımız çok yüksek. Ama yakmasak da olur falan. <laughs> İşte 10 tane levelle. Yakınca da üzülmeyin. Zaten bir sonrakinde gelir. Hilesizken bunu tamamlamak gerçekten çok zor. Ben bile çok zorlanıyordum. Aşırı zor. Yani her gün girip girip oynadığım halde bile açamadığım zamanlar oldu hepsini. Hepsinin 78 tane ödül var. Eskiden de 60 falandı. Şu an 78'e çıktı ödül. Ve süre aynı. Hiçbir şey değişmedi. Daha fazla ödül oldu. Daha da zor şu an. Yani hilesiz oynuyorsanız bu oyunu oynamak biraz zor. Ama hilesiz oynamak daha zevkli. Her gün girip işte ay yaptık mı yapmadık mı falan güzel. Ama hileli oynadığımızda hiçbir şeyi kalmıyor. İşte öyle.
Başka aklıma gelen bir şey yok sanırım. Emekli etmekten de bahsedeyim bir. Emekli edebilmek için şurada göstereceğim şimdi size. Bakın bunun ve bunun da açılması gerekiyor. Ve bu ikisi açıldıktan sonra, tabii bunlar yavaş açılacak. Açıldıktan sonra da 5-6 gün bekleyince emekli edebiliyorsunuz. Emekli etmek ne demek? Evden atmak simi, bu simi gönderip başka simle oynamaya başlamak demek. Benim için hangi simle oynadığım hiçbir önemi yok. Zaten bunları emekli etsem de etmesem de benim için aynı. Yani yine de siz bilirsiniz emekli edip etmemekte. Ama emekli ettiğiniz simi geri alamazsınız. Bunu unutmayın. Ve daha da önemlisi bir şey bahsedeceğim. Mesela ben şu simimi en çok kullandığım sim olarak ilan edeceğim. Diğer simim yanlışlıkla emekli olduğu için. Bakın burada bütün herkesi böyle Sims olarak, Sims arkadaş olarak ekle dediğinizde. Mesela bir partiye gidelim. Katıl diyorum. Bu partiye gittiğimde çok beğendiğiniz bir sim olursa. Mesela arkadaş eklemek istemiyorsunuz. Belki arkadaş listeniz doludur. Mesela atıyorum şu simi çok beğendiniz. Buraya gelir misin? Şu simi çok beğendiyseniz mesela bu sime bayıldım. Sims kişilere ekle diyorsunuz. Simin yüzünü unutmayalım. Tamam. Sonra şuraya bastığımızda şu alttaki yere. Bakın buradayken gördünüz mü? Bu arkadaş da o kişi. Bununla ileride bu şekilde görüşebiliyorsunuz. Bir de buradan etiket verdiğimizde o sime biz de etiket böyle partilere giderek etiket toplayarak moda cevherine sahip oluyoruz. Moda cevheri ne işe yarıyordu? Ben size hemen göstereyim. Buradan kıyafet almamıza sahip oluyor. Bakın envanterim doluymuş. Bu ne demek? Bunu göstereyim. Moda cevheri kıyafet yerim dolu demek. Bunu da şuraya giderek üstümüzü değiştirdiğimiz yere gelerek sağda en üstteki şuraya basıyorum bakın. En sağdakine. Sonra buradan birini satmam gerekiyor. Mesela şunu satalım. Çöpe atalım yani. Köşeden çöpe atıyorum. İmha ediyorum. Şimdi moda cevher yerine gidebiliriz. Yeni bir kıyafet oluşturabiliriz yani. Hadi hemen oluşturalım. Şuraya tıklıyorum. Moda atölyesine git diyorum. Yeni tasarım yarat diyeceğim. Bakalım bize güzel bir şey mi verecek? Biraz kötü. Beğenmedim. Ama yine de alalım. Çok önemli değil. Ya da eğer hiç beğenmediyseniz benim gibi bu ne diyorsanız tekrardan ne diyebilirsiniz. İşte oyunun basit kuralları bunlar ama sizin daha sormak istediğiniz soru olursa yorumlarda bana belirtmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.